Altun Kaynak kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sınav yayınlarının yirmi, yirmi dört adımda sekizinci sınıf L G S matematik bitirme setini inceleyeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde setin içeriğine geliyoruz ve setin bizlere bir kapak ve jelatin kılıf içerisinde geldiğini hatırlatalım. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bir L G S matematik çalışma defterimiz ve tüm seti bununla yöneteceğimizi söyleyelim. Çalışmadan önce kendimizi değerlendireceğimiz ve çalışmalarımız bittikten sonra kendimizi değerlendireceğimiz ve gelişimimizi göreceğimiz bir denememiz ve L G S matematik konu posterlerimiz. Aynı zamanda bu şekilde sizlerin de burada görmüş olduğu üzere sekizinci sınıf matematik soru bankamız ve yirmi dört adımda özet konu anlatımına sahip YouTube sınav yayınlarının kanalında da konu anlatımı desteği bulunan bir matematik soru bankamız bulunuyor arkadaşlar. Ve setin, setteki kitapların sayfa sayılarına gelecek olursak soru bankamız iki yüz sekiz, yirmi dört adım kitabımız üç yüz yetmiş altı, yirmi dört adımda L G S matematik konu posterlerimiz on beş, bu şekilde görmüş olduğunuz çalışma defterimiz otuz iki ve denememiz de otuz iki sayfa olmuş arkadaşlar. Ardından sizlere öncelikle çalışma defterinden biraz bahsetmek istiyoruz. Çalışma defterinden tüm seti yönetebilirsiniz ve çalışma defterinin içeriğinde L G S sınavının ne olduğu, L G S matematik soru dağılım tablosu, haftalık çalışma programınız, matematik dersine nasıl çalışmanız gerektiği, başlamadan önce kendinizi değerlendirme denemenizin sonuçları, denemelere göre doğru yanlış boş ve net grafiğiniz, genel deneme analizini yapacağınız bir bölüm ve yirmi dört adım bölümünüzde başarı oranınızı hesaplayacağınız doğru yanlış sorularını nasıl çözdüğünüz ve çözüp çözmediğiniz ve her bir çözdüğünüz bölüm için videoyu izlediğiniz, konu sayfalarını okuduğunuz, önce ben sonra şimdi sen sorularını çözdüğünüz bölümleri tik atacağınız bir bölüm verilmiş arkadaşlar bu kitabımızda. Ardından burada görmüş olduğunuz L G S matematik konu posterlerimizle on beş sayfalık sizleri motive edici, konuyla ilgili temel bilgi ve formüllerin verilmiş olduğu bir poster notu da verilmiş arkadaşlar. Çek kopartılıklı olan bu posterlerimizi de isterseniz kopartıp duvarınıza da asabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde ilerleyen posterlerimizi de sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Cebirsel ifadeler, doğrusal denklemler, eşitsizliklerle ilgili ve L G S matematik konuları ile ilgili içerisinde geometri konularının da bulunduğu bir takım bilgi ve formüller bizlere bu posterde de verilmiş arkadaşlar. Evet, devamında sizlere bir de denememizden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tüm sete başlamadan önce öncelikle seviyemizi belirleyeceğimiz ve kendimizi değerlendireceğimiz bir denememiz burada verilmişti. Denemenin de içeriğinden sizlere bahsedecek olursam bu şekilde L G S matematik denemesini bizlere anımsatacak ve bu minvalde hazırlanmış olan bir deneme bizleri karşılıyor arkadaşlar. Denemelere tekrar değineceğim arkadaşlar sizler için. Şimdilik biz yirmi dört adımda özet konu anlatımlı matematik soru bankamıza geçelim. yirmi dört adım kitabımız başlangıcında bir çalışma programıyla bizleri bu şekilde burada karşılıyor arkadaşlar. Ve hemen ardından gelen bölümde bir yazar penceresiyle kitap bizlere kendini anlatıyor ve burada görmüş olduğunuz neden yirmi dört adım adı altında kitabın sistemi bizlere anlatıyor ki ben sizlere bunları açıklayacağım.
yirmi dört adım sistemimiz ve kitabın sonunda bir cevap anahtarıyla kitap bizleri karşılamış bulundu. Kitabın başında da görmüş olduğunuz Kanguru Matematik Türkiye ile yapılan işbirliğiyle kitap en özet bir şekilde bilgi deposu ile konuları hatırlatmak için sonra gelen önce benler ile analiz yeteneğinizi geliştirici örnek çözümlü sorularla konuyu eğlenceli hale getirmeye yönelik, sonrasında şimdi senler ile bilgiyi farklı yöntemlerle denetlemeye yönelik sorulardan oluşmakta ve aynı zamanda bu iki bölüm birbirine eşdeğer sorulardan oluşmakta arkadaşlar. Ardından gelen klasik testler ile farklı soru tarzlarını görmeniz için sonrasında gelen yeni nesil testler ile test tekniğinin ötesinde bilginizi ve yorumlama kabiliyetinizi ölçen sorularla farklı bakış açıları kazanmanız için hazırlanmış sorular, ardından gelen sadece bölümüyle birer günümüzü ayıracağımız ve yirmi dört günde tüm eksiklikleri tamamlamak için hazırlanmış bir bölüm ve yazılıya hazırlık bölümüyle test tekniğinin ötesinde bilgi ve yorumlama kabiliyetinizi ölçen sorularla farklı bakış açıları kazanmaya yönelik bir bölüm, ardından yorucu bölümüyle bilgi yığınından bizleri kurtarmak amaçlı bir bölüm ve son olarak da nokta atışı bölümüyle artık konuyu kalıcı hale getirmeye yönelik son bölümle kitap son buluyor arkadaşlar. Kitap bu haliyle hem yeni müfredata uyumlu hem de en temel yani small seviyenin dahi altından da başlayarak medium'un bir tık üstüne kadar sizleri bırakacak bir kitap olmuş arkadaşlar. Aynı zamanda yirmi dört adım kitabının sonunda yüz soruluk bir tarama testi de bulunuyor arkadaşlar. Devamında her adımda kendini bu şekilde tekrar eden setimizin yine bir adımını sizlere gösterecek olursam bilgi deposu ile konu özetlendi. Şimdi senler ile ve örnekler ile önce ben ve sonra şimdi senler ile konu bizlere bırakıldı ve eşdeğer sorular olduğunu bunların bir kez daha belirtelim. Ardından gelen klasik sorular ile konu ile ilgili klasik temel bilgi ve kazanımlar öğrenildi. Yeni nesil sorular ile olay pekiştirildi ve olaya ve konuya nokta konuldu arkadaşlar. Evet, genel manada yirmi dört adım kitabımız bu şekilde arkadaşlar. Yer yer aralarda çıkmış olan soruların da bizlere verilmesiyle konuyla ilgili adaptasyonumuz da arttırılacaktır arkadaşlar. Ve kitabımız genel manada bu şekilde. Kitabın sonunda bu şekilde cevap anahtarı da bizlere detaylı bir şekilde verilmiş arkadaşlar. Evet, cevap anahtarımız da bu şekilde. Sizlere bu şekilde M E B'in sorusu ve sınavın sorusu diye tam isabet adı altında verilmiş olan bir soruyu da göstermiş olalım arkadaşlar. Evet, soru bankamıza gelecek olursak soru bankamızın sistemine ve içeriğine geldiğimizde görsel sorular ile yazılı metinlerin dışında resim, fotoğraf, şekil, afiş, sembol, karikatür gibi öğeleri anlamlandırmaya ve yorumlatmaya amaçlayan soru tarzlarının bulunduğu, yeni nesil soruları nasıl çözmemiz ile gerektiği ile ilgili bir rehber ve soru tarzlarından devam edecek olursam yeni neslin yol haritası olması amacıyla yapılanmış bir yaklaşımla bilgiyi hayatla ilişkilendirme becerisini kazandırma amaçlı sorular, kazanımların dikkate alınarak hazırlandığı kolaydan zora doğru sıralanmış testler ve yeni nesil hazırlanmış testler ile de bilgiyi günlük hayatın içerisinde yorumlayabilme becerisini kazandırmaya amaçlayan sorulardan oluşuyor arkadaşlar. Bu minvalde soru bankamıza da gelecek olursak, bu minvalde soru bankamızın zorluk seviyesine de gelecek olursak medium'un bir tık altından large'a uzanan bir yapısı olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Bu şekilde soru bankamızda ilerliyor ve ağırlıklı bir şekilde elit ve yeni nesil sorulardan oluşuyor arkadaşlar kitabımız. Evet arkadaşlar, sizlere soru bankamızın silgi testini de yapacak olursam bu şekilde bir matematik soru bankası için yeterli diyebileceğimiz bir seviyede bir baskı ve dizgi kalitesi olduğunu da söyleyebiliriz arkadaşlar. Kitabımızın soruların boyutu ve ferahlığı itibariyle iyi bir kitap olduğunu söyleyebiliriz. Bu şekilde cevap anahtarı da kitabın sonunda bizlere verilmiş arkadaşlar. Özet yirmi dört adımda matematik kitabımızın da silgi testini yapacak olursam yine aynı şekilde benzer bir baskı ve dizgi kalitesine sahip olduğunu söyleyebiliriz. Son olarak denemelerde L G S sınav sisteminde olduğu gibi M E B'in hem dizgi hem de baskısı ve hem de soru tarzları ve stili göz önünde bulundurularak hazırlanmış ve sete başlangıç denemesinin ardından seti bitirdikten sonra gelişimimizi de görmemiz adına hazırlanmış olan iki adet her biri yirmi soruluk toplam kırk soruluk fasikül denemesiyle de karşı karşıyayız. Setin ne kadar güncellendiği hususunda set bu yıl yeni çıkmış olan bir set arkadaşlar ve setin video çözümlerine gelecek olursak soru bankasının video çözümlerine sınav video çözüm uygulaması ve yirmi dört adım kitabımızın ise konu anlatım ve çözümlerine sınav yayınlarının YouTube kanalı üzerinden açıklamalar bölümünde de bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Kitapların silgi testini sizler için yaptık ve zorluk seviyesi anlamında da yirmi dört adım kitabımızın small seviyenin dahi altından başlayarak medium'un bir tık üstüne kadar sizleri ve hatta large seviyelerine kadar bırakacağını, soru bankamızın ise medium'un bir tık altından large düzeyine kadar ağırlıklı bir şekilde zorluk seviyesine ve sorulara sahip olduğunu söyledik. Kitabın ve setin ayırt edici özellikler bölümünde yirmi dört adım kitabımızın tümünün YouTube üzerinden konu anlatımını ve soru çözümüne sahip olması ki linki aşağıda olacak ve nasıl çalışacağını, nasıl başlayacağını şaşıran arkadaşlarımızı bu dertten kurtaracak bir sistem ve rehberliğe ve motive edici ürünlere sahip olması diyebiliriz. Setin nasıl kullanılacağı hususunda bir dersi başlangıç seviyesinden orta ve üzeri seviyeye gelene kadar kullanabilirsiniz. Setin fiyatına en aktiften yüz yirmi yedi lira kırk kuruşluk bir fiyat ile ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve setin rozetler bölümüne gelecek olursak bir komisyon rozeti, bir video çözümü, bir yaşında bir set olması ve baskı ve dizgi kalite rozetlerini setimize veriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, incelememiz buraya kadardı. Kitaplarla ilgili fikirlerinizi, inceleme kriterlerimizi, bir sonraki incelemede hangi seti ve kitapları istediğinizi yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.